Ben kongredeki konuşmamda da Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz bir yılındaki kongresi, üç, üçüncü olan kongresindeki sözünden bahsettim. Partinizdeki yanlışları ve eksikleri gördüğünüzde derhal kayıtsız ve şartsız eleştirin diyor. Buradaki alış bizim eleştirimiz olumlu yönde. Partimizin iktidara gelmesi için biz bu parti içinde gördüğümüz eksikleri görevdeki bir belediye başkanı olarak yapma zorunluluğu var. Çünkü neden? Görevden olan arkadaşlar bunu daha net görüyorlar ve söylemleri daha etkili oluyor. Onun için biz partide kongre sürecinde delegelerin seçimi, gerekse ilçe başkanlarının seçimi, il başkanlarının seçiminde partinin kapsayıcı olması için, partimize gönül vermiş insanların dışlanmaması için böyle bir açıklama yapma zorunluluğu hissettim. Benim gördüğüm partimde genel olarak bir sıkıntı gördüm Malatya ilinden. Battalgazi ilçe kongresini takip ettiyseniz Battalgazi ve Yeşilyurt birçok yirmi beş otuz ilden daha büyük ilçelerimiz. Ama Battalgazi ilçe yönetiminin kongresinde dört yüze yakın delege olmasına rağmen yüz kişinin katılımıyla doksan beş delege, yanlış hatırlamıyorsam doksan beş yüz oyla ilçe başkanı seçildi. Yeşilyurt ilçe başkanı yüz elli bin üç yüz bine yakın bir nüfusu var. yüz elli iki yüz kişilik partinin altındaki bir salonda yapıldı. Yerel seçimlerde birinci parti olmamıza rağmen bizim böyle küçük yerlerde partiyi daraltarak arkadaş, ahbap, çavuş ilişkisiyle yönetimin kurulmasına karşıyız. Bayram havasında kongrelerimizin olmasını istiyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş insanların katılımıyla, Malatyalıların katılımıyla partimizi tabana yayarak güzel kongreler olması için biraz daha çaba sarf edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ben Malatya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin küçüldüğünü düşündüğümden dolayı bu açıklamayı yapmak zorundayım. Tekrar söylüyorum, partimin iktidara gelmesi için partide gördüğüm eksikleri her zaman dile getiriyorum ve getirmeye de devam edeceğim. Şimdi her insanın hataları, eksikleri elbette ki olur. Ama bizler birbirimizin hatalarını, birbirimizin yanlışlarını söylemek zorundayız. Ben basının karşısında bunu dile getirmek de istemezdim. Ama artık başka şansımız kalmadı. Biz mecbur kaldığımız için artık basın yoluyla delegelerimize en azından orada kendimizi ifade ettik. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka hiçbir partiye üye olmamış bir arkadaşım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi için uğraşan biriyim. Onun için partime sahip çıkmak zorundayım. Ben partinin şirket gibi yönetilmeyeceğini düşünenlerdenim. Partiler kanunlarla yönetilir. Kanunda partilerin nasıl idare edileceğini, parti tüzüğümüzde ilçe kongrenin, il kongrelerin nasıl yapılacağı bellidir. Bizler delegelerinin her mahalleye sandık kurularak seçimin yapılması gerektiğini düşünenlerdeniz. Bizler başarılı, etkin ve üretken insanların delege olmasını istiyoruz. Partiye gönül veren insanların delege olmasını istiyoruz. Masa başında delege yazılımına elbette ki karşı çıkacağız. Bunu en Üst makamdaki kişilere de iletmek zorundayız. Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerle birlikte birinci parti olmuş durumdayız. Bizim bütün kongrelerimiz birinci partiye yakışır şekilde olması gerekir. Tüm tabanı kapsayacak şekilde bayram havasında, karnaval havasında geçmesi gerekiyor. Ama hayal kırıklığı. Benim ilçemde otuz mu elli metrekareli olmuyor, elli metrekare otuz metre. Ben elli metrekare dedim, sonra arkadaşlar dedi otuz metrekarelik bir alanda ilçe kongresi yapılıyor. Ben delegelerin kim olduğunu bilmiyorum. Buranın belediye başkanıyım. Elbette ki delegeleri belirlemek ilçenin görevi, örgütün görevi. Ama biz de burada etkin siyaset yapıyoruz. Partinin oylarını biz çoğalttık. yirmi yıl sonra biz bu ilçeyi kazandık. Bizim de haberimizin olması gerekmiyor mu? Birlik, ilçe ve belediye başkanı örgütler birbirine danışarak, birbirinin fikrini alarak başarılı olabilir. Eğer bizler partice birbirimizi dışlarsak, birbirimizin fikirlerine saygı duymazsak nasıl başarı gelecek? İlçede yazılan delegelerin bir kısmının bana oy vermediğini, başka partilere oy verdiğini biliyorum. Hatta tartıştığım insanlar var. A K P'ye ve başka partilere oy vermiş insanları delege yapıyor. Bu delegeler ilçe başkanını belirliyor. Olur mu? Ben buna müsaade etmem. Başka partilere oy vermiş kişilerin partinin içine sızmasına biz müsaade etmeyiz. Elbette ki partimiz her kesimden insanları kapsayacak. Ama başka partiye çalışıp o partinin oylarını arttırmak için uğraşıp bu partide de bana karşı olduklarından dolayı il delegesi yapılmasını ben kabullenemem. Bu bütün ilçelerde var. Ne yazık ki şu anda görevde olan bazı belediye başkan arkadaşlarımız da dahil olmak üzere bu sıkıntılar yaşıyorlar. Ama bir daha sıra alabilir miyiz? Bir daha bizi tekrar aday aday etsinler diye ses çıkarmayan arkadaşlarımız var. Yalnız kaldığımızda eleştiriyorlar ama kamuoyunun önünde bunu dile getirmekten aciz insanlar da var. Bizler partimizin geleceği için gördüğümüz yanlışları söylemek zorundayım. Şunu da burada açık belirtiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ndenim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam ortasındayım. Ben partimle yürüyeceğim. Bu partinin iktidara olması için, iktidara gelmesi için elimden geleni yapacağım. Başka herhangi bir partiye gitmem söz konusu değil. Aklımızın ucundan bile geçmiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelmeden önce hiçbir parti üye değildim. Ben bu partiye bir ilçe hediye ederek katıldım. Biz şunu istiyoruz. Partinin üst yöneticilerine yalakalık yapan insanların değil, kendi yöresinde sevilen, halkla iç içe olan insanların delege ve yönetici olmasını istiyoruz. Ama Malatya'da ben şunu gördüm. Halkla hiçbir alakası olmayan, halkla bütünleşmeyen insanların tek amacı Sayın Vekilin etrafından pervane olup partide görev almak. Ve bunlarla da bir adım ileri gidemeyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Malatya'da son yerel seçimde insanlar çadırda yağmur yağarken çamurun içinde gelip sandıkta oy kullandılar. Yine kazanamadık. Neden? Bunları düşünmek lazım. Yıllardır altı milletvekili olan bir yerde bir milletvekili çıkartıyoruz. Neden? Bunları tartışmamız lazım. Başarı nedir? Kazanmaktır. Kazanamıyoruz ama başarılıyız. Ters. Eğer başarılıysanız kazanmanız lazım. Kazanamıyorsanız başarısızsınız. Siyasette başarılı olmanın ölçütü kazanmaktır. Malatya'da kazanıyor muyuz? Hayır.
Hep kaybediyoruz. Kaybetmeye de devam ediyoruz. Bugün Battalgazi'de aday bulunamıyor. Yeşilyurt'ta aday bulunamıyordu. Yazıhan'ın belediye başkanı adayı yalnız ben başvurmuşum. Tek aday başvurmuş. Düşünebiliyor musunuz? Yarış ortamı bile yok. Başka partilere oy veren insanları siz birilerinin önünü kesmek için yanınıza alırsanız kusura bakmayın, biri de kalkar doğruları teker teker söyler. Ben şunu açık yürekli söylüyorum. Siyaset hizmet için yapılır. Biz hizmet için buraya çıktık. Bazı yazarlar televizyon programlarında Veli Ağbaba kendisini seçince, kendisi seçti Veli Ağbaba, o zaman itiraz etmedi de bugün mü itiraz etti diye yorumlar yapıyor. Beni Veli Ağbaba seçmedi. Beni yazıhan halkı seçti. Tekrar söylüyorum. Beni yazıhan halkı seçti. Ben Yazıhan'daki tek belediye başkanı aday adayım. Benden başka başvuran yok. Neden? Kazanma şansı yok zaten. Bu şekilde bakılan bir yerde. Biz partimizin her alanda başarılı olmasını istiyoruz. Bunun için mücadele ederiz. Biz tek adama karşı çıkarken, tek adam dayatmasına direnirken, hukuksuzluktan, adaletsizlikten bahsederken parti içerisinde bunu yaptığımız zaman kendimiz de çelişiriz. İnsanların söylemleriyle eylemleri arasında fark büyürse erozyona uğrar oyları. Ne yazık ki Malatya'da söylemlerimizle eylemlerimiz farklı. Bizlerin amacı koltuğumuzu korumak değil. Belki bir dönem, bir sonraki dönem ben belediye başkanı olamayabilirim. Belki partim de aday göstermeyebilir. Parti disiplini diyebilirler buna. Partiyle uyumlu çalışamıyor diyebilirler. Ama Türkiye'de siyasetin ekseni değişmeli. Artık yanlışa yanlış, doğruya doğru diyebilmeliyiz. Şu koltukta biz de hiç sesimizi çıkartmadan, böyle gül gibi hiç kimseyi eleştirmeden sayın vekilim, sayın il başkanım önümüzü ilikleriz. Evet efendim doğru söylüyorsunuz deyip biz de geçiştirebiliriz. Hayır. Bizler vatandaşın oyuyla geldik. Vicdanımızı dinlememiz lazım. Bizler Allah rızası için, hizmet için geldik. Biz Allah rızası için gelmişsek gördüğümüz yanlışları da söylemek zorundayız. Bizim hesap vereceğimiz iki yer var. Birincisi, bize oy veren insanlara hizmet için geldiğimizi, hizmet yapmakla sorumluyuz, bunlara hesap vermek zorundayız. İkincisi de Allah'a hesap vereceğiz. Biz başka kimseye hesap vermeyiz. Biz tekrar söylüyorum, Malatya'nın Malatya'nın daha çok hizmet alabilmesi için, siyasette aktif olabilmesi için herkesin hangi partide olursa olsun yanlışları dile getirmesini, kendi partisinde yapılan yanlışları dile getirmesini ve Malatya'nın geleceği için, Malatya'nın daha çok hizmet alabilmesi için uğraşması gerektiğini düşünüyorum. Ben belediye başkanıyım. altı yüz elli yediye tabiyim. Siz belediye başkanı olduğunuz zaman devlet memuru statüsünü kazanıyorsunuz. Rozetinizi çıkartmak zorundasınız. Biz şu anda Yazıhan Belediye Başkanı olarak konuşuyorum. Tüm diğer belediye başkanı arkadaşlarımız da aynı durumdadır. Ben şunu söylüyorum. Elbette ki bundan rahatsız olanlar vardır. Sevinenler de var. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresinde kavga çıktı. Bakın olaylar oluyor.
Partiye hükmedemiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıldan fazladır devam ediyor. Neden biliyor musunuz? Her şeyi konuşabiliyoruz, tartışabiliyoruz. Diğer partiler iktidara geldiler. yetmiş küsür yıldır biz iktidara gelemiyoruz. Anavatan geldi, Doğru Yol geldi. Diğer partiler ne oluyor? Liderle gelip liderle gidiyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi her zaman ayakta. Niye? Bu tartışma ortamları var. Diğer partilerin herhangi birinde bunu görebilir misiniz siz? Göremezsiniz. Buna fırsat vermezler. Onun için biz tekrar söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi için mücadele ediyoruz. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Partimden başka bir yere de gitmiyorum. Şu anda sevinenler de var. İşte parti disipline verilecekler. O da partinin ilgili kurumlarını vereceği karar. Saygı duyuyoruz. Biz partimiz için mücadele edelim. Partinin tekelleşmesini önleyelim. Partinin bir şirket gibi çalışmasını önleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir. Herkesten üstündür. Kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha üstün değildir. Ben Yazıhanların oyunu Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olarak aldım. Karaca'nın, Fethiye'nin, Yazıhan'ın, Sürü'nün, Durucasu ve diğer mahallelerimizin tamamının oyunu Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altına aldım. Ben beş yıl boyunca bu partiden başka bir partiye gitmem. Hiçbir partiye de öyle bir elbette ki teklifler oluyor. Biz tartışma konusu bile daha yapmam. Arkadaşlar, benim partimde iş meselemdir. Ben partim iktidar olması için uğraşıyorum. Ben partimde mücadelemi devam edeceğim. Ben partimdeki Türkiye'deki aksaklıkları da görüyorum. Ekonomideki aksaklıkları, hukuktaki aksaklıkları da görüyoruz. Biz halkçı belediyeyi, sosyal belediyeciliği getirmek için uğraşıyoruz. Biz hizmet için geldik. Aslında bu gibi şeylerle anılmak da istemem. Çok güzel projelerimiz var. Çok güzel hizmetler yapıyoruz. Hizmetlerimizi arttırarak devam ettireceğiz. Yazıhan'ı köy statüsünden çıkartacağız. Üçüncü ilçe konumuna getirmek konusunda da iddialıyız. Ben tekrar söylüyorum, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bizler her ortamda yanlış gördüğümüzü, ülkemiz için yanlış gördüğümüz her şeyi dile getireceğiz. Getirmeye de devam edeceğiz. Partimizin içinde de partiyi kendi kötü emellerine kullanmaya çalışanlara da izin vermeyeceğiz. Partiyi tekelleştirmeye çalışanlara izin vermeyeceğiz. Bu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Mustafa Kemal'in kurduğu partidir. Kurucu partidir. Biz bunun için mücadelemizi vereceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasetimize devam edeceğiz.